Unutma sihri yok demişlerdi. Bal gibi de varmış. Bu sihri yapanlar unutmak istediklerini unuturlar ve hayatlarından o şeyi ya da kişiyle ilgili her şeyi çıkarırlar. İkisi de. Yani Selda halamla Melda halam da Selim'le olan ilişkimin iyi ya da kötü bitmesinin benim için iyi bir deneyim olacağını düşündüler. Ve bu yüzden de böyle bir sihir yok dediler. Ama benim böyle bir deneyime ihtiyacım yok ki. Çünkü Selim'i düşünmek bana artık çok acı veriyor. Yani çok acı çekiyorum. Yok yok. Gece yarısı bu sihri yapacağım. Ve Selim'i sonsuza kadar unutacağım. Kaynayan suyun içine yaban otu, küsnün çiçeği ve silici sihir tozu koyun. Tamam. Önce yaban otu.
İşte hazır. Onu, onunla ilgili her şeyi ve hatta onu unutmak için yaptığım unutma sihrini bile unutayım. Hoşça kal sevgilim. Hoşça kal büyük aşk.
Şimdi dönmek istesen de çok geç bunun için. Göz göre göre kilit vurdum kalbime.
Sen şimdi yeni öğrencisin değil mi?
Her hikayenin sonu
Peki isim?
Ayşegül.
aynı başlar sonra biter. Demiştim sana, bak esirim oldu kalbin. Keşke gelip
Gözlerin hayatımda gördüğüm en güzel gözler.
bu
Sen gözlerini hiç aynada görmedin galiba.
ne senle ne sensiz acı.
Bu dansı bana lütfeder misiniz?
Memnuniyetle.
Bunu anlatmak çok zor.
Yoruldun mu? İstersen oturabiliriz.
Yo, niye yorulayım ki?
Bunu haykırmak çok zor.
Çok etkileniyorum ondan. Acaba bir gün evlenir miyiz?
Şimdi dönmek istesen de çok geç bunun için. Göz göre göre kilit vurdum kalbime.
O zaman şunu söyle bakalım.
Her hikayenin sonu aynı başlar sonra biter.
Kampa gelmek istemenin en önemli sebebi neydi?
Demiştim sana, bak esirim oldu kalbin. Keşke gelip uyandırsan bu kabustan. Ne senle ne sensiz acı bir sessizlik. Bunu anlatmak çok zor. Ne gitsen ne kalsan olmaz.
Ya sen yoksan bunu haykırmak çok zor. Demiştim ki gel kaçalım.
Neyse canım, beni alakadar etmez. Sonuçta istediğinle istediğin yere gidebilirsin. Sevgilin değilim, abin değilim.
Sana son çağrım buydu, duymak istemedim.
Keşke olsaydın.
Yeminler yalan, ezberledim hepsini.
Ne?
Keşke
Bunu niye yaptık?
Hanginizin beni daha çok hak ettiğini görmeniz için. Çünkü kim beni kurtarırsa diğeri iddiadan vazgeçecekti.
O zaman bu yarışı Selim kazandı.
Selim mi? Neden?
Çünkü senin hayatının kurtulması için bu yarışı kaybetmeyi göze aldı. Ben almadım.
Zaten cesaretimi zor topladım. Bu benim hayatımın en önemli anı. Bak, şimdi gözlerimi kapatıp soracağım. Benimle çıkar mısın? Şu andan itibaren çıkıyoruz.
Ne?
Bunu haykırmak çok zor.
Ayşegül. Dedem birine aşık olduğun zaman dünya iki kişilik olur derdi. Şimdi bana dünya iki kişilik gibi geliyor. Yani sanki burada sadece sen ve ben varmışız gibi.
Sensiz acı verir sessizlik. Bunu anlatmak çok
Bence biraz soğudun.
Ben de seninle ilgili aynı şeyleri düşünmüştüm. Bilmiyorum. Sanki böyle alışkanlık oldu.
Galiba farkına varamadığımız bir şeyler oluyor. Sen ne düşünüyorsun? Biraz ayrı kalmak ister misin?
Ne demek şimdi bu?
Düşünelim. Duygularımızı, aklımızı dinleyelim. Dediğin gibi bir sevgi azalması mı var, yoksa gerçekten alışkanlık mı olduk onu görelim. Bunu mu istiyorsun?
Sen?
Bir deneyelim.
Gitsen de kalsan olmaz. Hayat sen yoksan olmaz. Bunu haykırmak çok zor.
Şşt, bağırma!
Git, git odamdan git.
Gitmem. Seni bunca yıl sonra buldum. Bırakır mıyım?
Dokunma bana, çek elini.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.